Valla mağara varmış, altın var diyorlar ama bilmem var bilmem yok. Ahırı yaparken oraya göre gelmiş işte. Buradan gidiyormuş da buradan öte zaten mağaranın şeysi.
Mağara mı varmış oradan?
Orada mağara varmış.
Nereye kadar?
Valla o cam gözün dönengene kadar var diyorlar ama bilmem asla bilmem yok. 10 senedir var o mağara.
Görünüyor mu yani giriş falan?
Valla orasını ben bilmem, gidip bakmadım ben. Hazine çıksa bari. Çok büyük hazine var diyorlar orada ama. Valla bakın.
Hmm. Yani altın mı?
Altın mı başka şey mi bilemeyeceğim.
Yani bu dedikodu vardı yani yıllardır.
Ha, dedikodu vardı.
E niye aramamış ki kimse şimdiye kadar?
Valla kaç senedir, 3 senedir kamera var orada.
Aa,
Vallahi bakın jandarma kontrol edip duruyordu. Oraya bir insan geldi mi de, oraya bu yabancı insan geldi mi de hemen jandarma zart bitiyor oraya. Vallahi bakın ben bunlara davar güzel devamlı belli oluyor tabii.
e, kamera olunca görüyor demek ki.
Aha görüyor işte hemen geliyorlar.
Hı.
Bakma.
Dam mı var orada?
Ahır var ahır ahır.
Ahırın içinden, öyle mi?
Ha, ahırın için.
O şey orada mıymış yani o delik?
Böyle ahırın içinden böyle boydan boya gidiyor. Şey tünel gibi bir yer gidiyor.
Tünel. Hadi ya.
Ha.
Allah Allah.